Efendim size bugün çok güzel bir tarif vereceğim. Yapacağımız poğaça hem patlıcanlı hem pastırmalı, birazcık da dil peyniri var içerisinde.
Arda Bey, doktor çantanızla mı geldiniz bugün?
Evet, doktor oldum ben. Gel seni muayene edeyim.
Olur.
Çantamın içerisinden çeşitli steteskop, tansiyon ölçer ve benzeri aparatlar çıkartıyorum. Onları kullanacağım. Efendim ince uzun doğradığım pastırmaları tavaya alıyorum. Cızlayana kadar burada kendi halinde bırakıyorum. Güzel bir poğaça yapmak için iyi bir hamur tutmamız lazım. Her şeyi burada Bosch MUM mutfak makinesinin içerisinde hazırlayarak işe başlayacağım. Çırpma fonksiyonu olan ucu koyuyorum içerisine ve sıvıları güzelce çırpacağım. Bir bardak kadar ayçiçek yağı, 125 gram kadar tereyağı ve bir su bardağı yoğurt. Ve son olarak bir kaşık kadar sirke. Yüksek devirde her şey bir araya gelene kadar iyice çırpıyoruz. Haydi aslanım, göster kendini. Hemen arkasından işin içerisine burada közlediğimiz patlıcanları ekliyoruz. Haznesinden içeriye hoppadanak ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Yüksek devir, iyi bir hız, bunlar bu tarifi yaparken çok önemli. Niye? Çünkü içerisindeki közlenmiş patlıcan var ya, çok lif lif kalsın istemiyoruz ama darmadağın olsun da istemiyoruz. İşte bu sebepten dolayı MAM arkadaşımızın 3.9 litrelik haznesine güveniyoruz. Her şeyi içeride iyice çırptı çırptı çırptı, işlem tamam. Burada da işlem tamam. Pastırma hafiften kendi yağını da saldı. Poğaça karışımımıza dönebiliriz. Doktor çantamdan Naz Hanım sizin için çıkarttığım bu uçla çalışmaya devam edeceğiz. Burada 4 su bardağı kadar un var. İçerisine bir de kabartma tozu ekledim. Çünkü Naz öyle seviyor. İhtiyaç duyduğu kadar tuz, karabiber, un ve kabartma tozunun olduğu bütün karışımı böyle laps diye ekliyorum. İlk başta bizim yüksek devirde her şeyi iyice çırparak karıştırmaya ihtiyacımız vardı. Burada ise özenli bir şekilde karıştırmaya ihtiyacımız var. Yavaş yavaş, sevgiyle, hafif devirde. Bırakın yapsın kendi işini. Şimdi bunu bir kapatacağız. Çünkü hamurun aldığı kıvama hep beraber bakacağız. Bu hamuru uzattıkça biz hamur çalışmaya devam eder. Ama bir parça sıvı kıvamında ve lezzetli bir hamur istiyoruz. O da aynen burada. Peki Naz, sana bir soru soracağım. Sen şimdi bunu çırpmaya devam etsen ne olur?
Poğaçamız kıyır kıyır olmaz.
Niye? Ne yap?
Sulanır.
Hayır. Şöyle söyleyeyim, en doğrusunu yine Naz söyledi. Bunu yoğurmaya devam ederseniz içerideki un, gluten iyice bir lastik gibi bir kıvama gelir. Olur ama böyle kıyır kıyır bir kıvamda kalmaz. Elinize şöyle azıcık bir un alın avucunuzun içerisinde. Rustik poğaçalar yapıyoruz. Sonra kaşıkla bu hamurdan bir parça alıyorsunuz. Ortasını hafif açıyorsunuz. Ortasına da ne koyacağımızı 3C sınıfından Özlem Erginayan'a soruyoruz. Evet Özlem.
<laughs> Pastırma olabilir mi hocam?
Evet. Birazcık.
Peki peynir olabilir mi? Ne peyniri?
Evet.
Değil mi peyniri? Bravo. Hocam kaç aldın?
Evet. 7. Şeklini istediğiniz gibi verin. Mümkün olduğu kadar az oynayın bununla. Çünkü o zaman kıyır kıyır poğaçalar yapacaksınız. Poğaçalarımız fırına girmeye hazır. Üstüne birazcık yumurta sarısı sürdüm. Hemen arkasından da bir ay çekirdeğiyle son dokunuşu yaptım. Şimdi bu arkadaşlar fırında pişecek. 180 derecelik fanlı fırında yaklaşık yarım saat kadar pişecekler. İki tepsi, hani korkmayın üstteki pişer alttaki pişmez mi diye, İçerideki hava devir daimi bu işi sağlıyor. Yarım saat sonra mükemmel poğaçalar tezgaha geliyor. Efendim poğaçalarımız fırından çıktı. Müthiş kıvamda. Ama insanın kendi yaptığını böyle anlatması güzel değil. O yüzden bir uzmana danışacağız. Şehnaz! Gelsene. Tadımı konunun uzmanı son 15 yılını poğaça araştırmacısı olarak geçirmiş. Kuzey Afrika'dan başlamış, kıtayı komple gitmiş. Son 4 yıldır da özellikle Orta Asya tarafında poğaça incelemesi yapmış. Şehnaz Ergine'ye danışmak istiyorum.
Uzman.
Nasıl gözüküyor?
Çok güzel görünüyor. Harika.
Değil mi? Doğru kıvamda bir karıştırma uyguladığımız için de böyle sanki
Oo, uzuyor bir de peynirler.
uzuyor. Efendim buyurun bir tadına bakın lütfen.
Teşekkür ederim.
Mükemmel bir poğaça yaptık. Doğru bir teknikle, doğru ekip arkadaşlarıyla, doğru uygulamayla gerçekten mükemmel. Yapmamanız için hiçbir sebep yok yani. Olmuş mu?
Harika olmuş. Ellerine sağlık.
Nasıl olmuş bir daha söyle.
Harika olmuş. Ellerine sağlık Arzucuğum.
Bir daha söyle.
Harika olmuş.
Bir daha söyle.
<laughs> Harika olmuş.
Ben de senin. Afiyet olsun efendim. Kendinize iyi bakın.